Babamla yapı kapı kapışması yapıyoruz. Ee, baba çok uzaklaşma derim. üç şu kır- kırmızı çizgi geçersek ya yapımız sayılmıyor. O zaman baba hazırsan saymaya başlayacağım.
Hı. Tamam, hadi bakalım.
Okey. üç iki bir. Hadi baba. Başla. Bu arada bir saatimiz var. Okey. üç gün geçince başlıyor. Şu an başlayabilirsin. Aa, şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum bu arada. Yani aklımda bir şey var. Arkadaşımla bir yer yapmıştım. O şu an oraya yapmak istiyorum. Çok güzel bir yerde. Yani öyle. Bu arada farklı bloklar da kullan bence. Benim sana önerim bu. Tabii normalde arkadaşımla yaptığım alan daha büyüktü. Ama bir şey olmaz. Ben bir şekilde başarırım. En azından öyle düşünüyorum. Bu arada benim aklıma geçen çok güzel bir şey var. Bu benim yaptığım babam babamınkinden daha güzel olacak. Bundan emin olabilirsin babacığım. Yok abi, çim blok ne ya? Çimen bloğu, çimen bloğu. E, bu Minecraft'ın hani Türkçesini başkasına başkası yaptı ya, bazı Türkçeler değiştirildi abi. Ben bence eski çeviri daha güzeldi ya. Kumpir ne ya? Pişir, pişirilmiş patates de kumpir denmez yani kanka, anladın mı? Bu arada keşke mobları girdiğinde öldürmeye vaktim olsaydı. Çok sinirim bozuluyor benim onlara. Ben şu an ze zemini yapacağım. Zemin çok güzel ol, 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 olmasını umuyorum. Bu blokların arasında işte kuvars blok koyarak böyle bir yer yapacağım. Bence bununki daha güzel olacak. Bu arada baba, sen nasıl bir şey yapıyorsun?
Hı. Ben çok klasik bir şey yapıyorum. Aklıma gelen ilk şeyi yapıyorum. Çok şaşırmayacağım bir şey.
Yani ben ben olsam birazcık daha emek verirdim bir şeye. Kaybedersem gerçekten çok üzülürüm bu arada.
Şu an aklıma çok güzel planlar var ama daha o planlara geçemiyorum. Çünkü ilk önce bir buranın kendisini yapayım da şu an bir ben bir, bir kafe inşa ediyorum. Baba haberin olsun. Ve bu kafe gerçekten bir kafeye benzeyecek. Ya gerçekten bir kafeye gerçekten çok benzemesini istiyorum. Otomatik ka- kapı bile yapacağım buna. Otomatik kapı derken yani basit bir kapı.
Ben Minecraft'ı o kadar bilmiyor. Minecraft'ı o kadar bilmiyor olabilirim efendim. Sesim gelsin diye yaklaştım.
Okey. Bu arada ben şu otomatik kapı deyince şu hani butona basınca aç- açılan ka- kapılar aklınıza gelmesin. Şu an onlardan yapmayacağım. Her zaman gündüzü kapatıyorum yoksa günleri saymıyor. Ben onu fark etmiştim. Bu arada va aa, bu, bu yapıları kendimiz yorumlayacağız.
Hmm.
Veremem o yüzden.
Hmm.
Anladım. Şöyle iki blok ar- arayla yapmak istiyorum. Bu arada istersen birden fazla yapıda yapabilirsin bu arada. Yani bir yapı yapıp yanına minik bir tane daha yapı yapabilirsin istersen. Okey, dışını yaptık. Hemen şuraya çok ayrıntılı olmadan bir tane bir kasa yapacağım. Aa, hayır hayır hayır. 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 Okey. Benim yer neredeyse yanıyordu bu arada. Uc- ucuz kurtardım. Benim yer bayağı gü- güzel oluyor bu arada şu an.
Sen bana bakıp bakıp duruyorsun. Hile var.
<laughs> Yok.
Hile var.
Bir Minecraft günü boyunca sadece oturan mankenler yapıp sanırım uğraştığım için direkt bunları yapmamın sonucunu... Bu arada biz kendimize yorum yaptıktan sonra a, buraya yorum yazmak isteyen varsa o da yorumlara yazsın lütfen pu puan, puanınızı. Abi daha ne ekleyebilirim ki yani? <laughs> Aşırı güzel. Ben ikinci yapıya geçeceğim. Bu arada senin de her şeyin hazırsa şu an yani ikinci günde bitirebiliriz istersen, pardon is- istediğin zaman. Çünkü ben hazırım. Sen de has, has, hazır mısın?
Bir dakika.
Bekle dur, ben daha tam hazır değilim ama birazcık abarttım.
İstediğin zaman bı- bırakabiliriz bu arada şu an. Benim işim bitti yani. Benim daha yapacak bir işim yok. Okey. Benim işim bitti. Bence çok çok güzel oldu. Seninkine de geldim bu arada artık.
Ya dur gelme. Bitmedi.
Ya okey.
Bakmak yasak. Bakan kaybeder.
Ya.
Hadi benimki daha iyi oldu.
İç mekanı da yapman lazım orada. Günü gün ikiye geçince süremiz bitecek. Haberin olsun.
Ben anlamam.
Bu arada normalde şu kır kırmızı çizgileri blok koyman gerekiyordu ama yani sen tam an- anlayamadığın için bir şey olmaz yani.
Ne olacak ya?
Ama tek bir sorun var.
Hı.
Şu meşalelerin çizgi aşıyor. O yüzden bu meşaleleri kır kırmak zorundayım ben.
Ya hadi oradan böyle şey mi olur?
Ya geçiyor çünkü çizgiyi.
Hı? Ben anlamam. Meşale sayılmaz değil mi?
Ya geçiyor çizgiyi abi.
Olmaz. Yapımın güzelliği bozulur o zaman.
Hayır. Bana ne abi ya. Böyle bir kural var maalesef. Bu meşaleleri kırmak zorundaydım. Pardon bir iki yeri kırdım ama oraları ben yorumlarken saymam. Söz. Ben sadece dışarıdaki meşaleleri kıracağım. Yani duvardakileri. Evet abi bunları sayamayız. Benim bunları saymamın imkanı yok ya. İmkanı yok. Aa, bu arada süren dolmuş şu an. Haberin olsun.
Hı, gel.
Tamam baba. Ş- şimdi yorumlara başlayabiliriz. İlk olarak benim yerimden başlayalım. Gel. Baba gel.
Hı.
İlk olarak benim yerimden başlayalım. Ben böyle çok güzel bir yer yaptım.
İşte ben bunları yapmasını bilmiyordum.
Gel içeriye, gel içeriye, gel içeriye, gel.
Bunları nasıl koyuyorsun?
Baba!
Yanlışlıkla gitti. <laughs>
Neyse gel. Hemen yeniden yapayım hatta. Bu arada bu sayılmaz çünkü sen dokundun yani. Gel bakalım. Aa, bu buraya ne, ne, neden oturmuş?
İskelet mi oturmuş oraya?
Evet baba dur, her yeri bozuyorsun. Şu koltukların üzerine çıkma.
Niye?
Çünkü burada özel bir şey var. Onları şey yapıyorsun. Baba gel. Bak sana bir şey göstereceğim. Dur kendi tabletinden dur. Şu iskelet bir ölsün. Ölmüyor. Hah. Baba bak gel şimdi. Bak şimdi.
Hı.
Bak şimdi. Şunu birazcık şu, şu tarafa. Bak ben koltukta oturuyorum şu an.
Nasıl?
Yanlışlıkla kırdım burayı.
Bir şey olmaz. Bak. Bak sen, sen, sen de oturuyorsun şu an. Koltukta, hatta seni birazcık ittireyim ortaya. Nasıl? Bak sonra burada müşteriler var. Bak yemek yiyorlar.
Hı hı.
Çok güzel bir masaları var. Dekorasyon da yaptım. Ve baba burada da kasamız var. Bak. Kasa var burada. Bu da
Hı hı.
kasa işte şu merdiven. Şimdi gel dışarıya. Bak gel dışarıya.
Hı.
Gel dışarıya. Bak şu, şu adamın ismine bir baksana. Güvenlik adı.
Hı.
O ayrıntıya bile girdim. Buradan da havuza giriyorsun.
Ama kullan deyince benim elimdeki kapıyı ona veriyor.
Bak. Evet. Çok çok her şey. Bak bak burada da havuzum var. Bak bunların mayosu bile var. O detayı bile ekledim.
Hmm.
Yani bir de bak baba. Şey, şöyle bir detay daha var. Gel içeri. Bak bizim pa pastamız için pasta bile yaptım. Bak.
Hmm. Geliyor mu?
Evet, ama çiçeği çıkarman lazım. Aa, hayatta kal hayatta kalma modunda olmadığımız için çıkmadı. Her neyse. Şimdi gel bir de seninkine bakalım. İlk önce ben bir iç içeriden başlamak istiyorum. Ha. Birazcık sorunlar var. Mesela şuraya odun koymamışsın. Ve içerisini çok sade tutmuşsun. Boşluklara cam bile koymamışsın.
Burası kale çünkü.
Hayır da yani şöyle bir şey yap yapabilirdin. Şuralara çit koyabilirdin. Bak hatta daha güvenli olurdu, anladın mı?
Bu kadar zamanım olmadı. Ben içeriği dizayn etmeyi bilmiyorum.
Okey, bundan bir puan kırıyorum.
Ha, buralarda mesela parmaklık diye arattım. Buraya çit mi koyuyor?
At. Gel baba. Şimdi şu surlara çıkışta bir sorun var.
Hmm.
Geçemiyorum. Ben bundan da bir puan eksiltirim doğrusu.
Surlar gayet sade. Ama şuraları kırman lazımdı bence. Bak hem burada da bir şey de yokmuş yani.
Nerelere?
Ha, şurada bir yer varmış, okey. Onun dışında surları gayet güzel yapmışsın. Bazı yerlerde iki tane sur var, bazı yerlerde bir tane ve şurada birleşmişler. Böyle detayları koymayı beklerdim senden. Ben dış dizaynı basit tuttum. Sen dış dizaynı olabildiğince basit tutmuşsun. Ama şeyler güz-, güz-, güzel ayrıntı olmuş. E, benim sana puanım... Dur bir düşünüyorum iç tasarımın. Ben sana altı veriyorum. Altı buçuk pardon. Sen bana kaç veriyorsun?
Sen bana altı buçuk verdiysen ben sana sekiz veririm.
Yay! Kazanan ben oldum.
Puanları da benim